Geometrik ortalaması altı, aritmetik ortalaması on iki olan iki sayının karelerinin aritmetik ortalamasını sormuş. Aritmetik ortalama biliyorsunuz iki sayısı sayıların toplamı, sayıların toplamı bölü sayıların sayısı iki mesela. üç sayısı bölü üç, dört sayısı dörttür. Bu aritmetik ortalama. Geometrik ortalama da bir kökümüz var. İçeride e, geometrik ortalaması alınacak sayılar çarpım halinde içeri yazılır. A çarpı B mesela. Ve içeride kaç tane çarpılacak sayı varsa o üstü derecesinde o kadar yazarsınız. Yani iki sayı varsa iki yazarsınız. Eğer üç tane sayı olsaydı A çarpı B çarpı C olsaydı o zaman üç yazacaktık. dört tane olsaydı A, B, C, D diye bunun derecesi dört olacaktı. Bu da geometrik ortalaması. Burada iki sayı var diyor. A, B diyelim. Aritmetik ortalaması A sayısıyla B sayının toplamı ikiye, ikiye bölümü. Aritmetik ortalama on ikiymiş. ikiye bölümü on ikiymiş. Burada paydası bir, içler dışarı yaptığımızda A artı B yirmi dört yapar. Geometrik ortalaması ise A çarpı B'nin iki sayısı olduğu için derecesi iki olur. Derecesi iki olur. Ortalaması altıymış. Şimdi bunu kökü yok etmek için derecesi iki olduğu için bunun karesini alırız. Bu tarafın da karesini alırız. Bu durumda A çarpı B olur. Kareler bu kare bunu götürür. Eşittir altının karesi otuz altı olur. Şimdi böyle bir şey olduk. İki sayının karelerinin aritmetik ortalaması A'nın karesi artı B'nin karesinin aritmetik ortalaması bölü iki. Yani iki tane sayı olduğu için ikiye böleceğiz. A kare artı B kare istiyor. Şunları da o yüzden vermiş. Çarpanları ayırmadan A kare artı B kare A artı B'nin karesi, A artı B'nin karesini aldığımızda A kare artı B kare gelecek. Ayrıca artı iki A B gelecek. Bunu A açılımını biliyorsunuz. A artı B'nin karesi. A kare artı B kare geliyor. Artı iki A B geliyor. Ama burada sadece A kare ve artı B kare olduğu için şunu yok etmemiz lazım. O yüzden eksi iki A B yazarız yanına. Yani şöyle oldu. Yanına eksi iki A B yaz, yazmış olduk. Bunu yazdığımızda bu bunu götürecek. Sadece bu kalacak. Bölü iki. Bunları da onun için veriyor zaten. Bu açılımın çarpanı ayırmasını yapalım diye. A artı B yirmi dörtmüş. yirmi dördün karesi eksi iki çarpı A B'de otuz altı bölü iki.
yirmi dördün karesi, bunun karesini alıp bunu çarpıp toplamak lazım. Şöyle bir şey yapabiliriz. yirmi dört çarpı yirmi dört eksi iki çarpı otuz altı yapabiliriz. Bölü iki. Sadeleştirme yapacağız. Burada iki hem şu iki yok etsin hem de şunu ikiye bölsün. on iki kalsın. otuz altıda üç çarpı on iki yaparız. on iki parantezini alırız. Burada yirmi dört var. Burada eksi üç var. ikiler gitti. on iki çarpı yirmi dört eksi üç yirmi bir. on iki çarpı yirmi bir çıkar sonucu. on iki çarpı yirmi bir. Bunu çarptığımızda on ile çarpsak iki yüz on yapar. iki ile yirmi bir çarpsak kırk iki yapar. iki yüz on kırk iki daha iki yüz elli iki yapar. Bunun sonucunda bu şekilde bulabiliriz.